Recai Katırcı. yirmi beş yıl Seka'da görev yaptım, emekli oldum. on beş yıldır bu Seka Camisi'nde görev yapıyoruz. iki senedir de başkanlığını yapıyorum. Yani Seka Camisi biliyorsun İzmit'te tanımayan yok. Bugüne kadar gelmiş kişi bütün Sekalı kardeşlerimin yardımıyla oldu. İlk camimiz elli beş, bin dokuz yüz elli beş yılında yapılmış ama doksan dokuz depreminde ağır hasar gördüğünden dolayı ikinci bir cami yapmak ihtiyacı olmuş. Ve de yapılmış, Allah razı olsun bugüne kadar gelmiş. Bizim de bu camide ihtiyaçlarımız vardı. Hoca kardeşlerimiz, müezzinler. Sayın Başkanımıza bunu ilettik. Bayan tuvaletimiz yoktu. Bayan abdest alacak yerimiz yoktu. Bayanların namaz kılınıyor ama e şimdi bunları dile getirdikten sonra sağ olsun başkanımız geldi, ilgilendi. Görevler aşağıda bize çok güzel bir tuvalet, bayan abdest alma yeri, namaz kılma yeri, tuvaleti erkeklere harika bir şey yaptılar. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Çevre temizliği yapıldı. Bak boyayı bugün geldiler arkadaşlar, söylediler, yapıyorlar. Yani isteklerimiz geri çevrilmiyor kardeşim. Ne kadar teşekkür etsem azdır başkanıma yani.
Selim Oğuz. Yaklaşık seksen dört yılından beri biz bu mahalle sakinlerindeniz ve camimiz seksen dört yılından beri eski haliyle ve yeni hali bu. Burada emeği geçenlere öncelikle çok çok teşekkürler ediyoruz. Hepsine Allah razı olsun. Öyle, öyle hizmetler, güzel hizmetler ve camilerimizin yüzü gülüyor. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan. Başkanımızı çok seviyoruz. Hizmetlerini eksik eylemesin. Allah ondan razı olsun.
Recep Aktürk. Aşağıya bay- bayanlar şadırvanı olması çok iyi oldu. Daha önce kadınlar geliyorlardı buraya, işte tuvalet soruyorlar. Bayan tuvaleti olmadığı için çok sıkıntı oluyordu. Burada bir kişi kapıda bekleyip yenge hanıma buyurun geçebilirsiniz tuvalete diyorduk. E, aşağı yapılması çok daha iyi oldu. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu arada.